Selamünaleyküm. Ben e, bir konuşmamda ismini aklıma getiremediğim arkadaş bu işte, bu kardeşimiz Sinan Özşahin ve bunun adını bir kenara yazın. Çünkü ağır siklette yani gördüğüm şu ana kadarki en iyi Türk dövüşçülerinden biri herhalde. Bana öyle geldi. Vücut olarak da yani boks olarak da ve Mike Tyson stili de var. Çok çok sağlam. Şimdi bu videoları fazla açmayayım. Çünkü yoksa kapatır yine. YouTube sağ olsun. Bu arkadaşın ismini kenara yazsak. Bir de Serkay Comart mı öyle bir arkadaş var. O da orta siklette. O da çok çok iyi. Ahmet Öner. Bir dakika bakayım bu videoyu bulabileceğim mi? Birinci ay. Gerçi bu videoyu şu an bulamayacağım. Birinci ay yarın kaçıydı ya? on yedisi mi bilmiyorum. Bir sene yani iki bin yirmi dörtte. Maçlar olacak Universum'da. Bu Ser-, Serkay da dövüşecek herhalde. Sinan da dövüşecek ve gerçekten çok iyi Türk boksörler geliyor. Bekleyip oturup izleyelim inşallah. Devamı çok güzel olacak. Herkese selamlar.